Değerli arkadaşlar, yaşadığımız, içinde bulunduğumuz sonuçlar bir önceki tercihlerimizin ürünüdür. Mesela şu an ben bir tercihte bulundum, bir sonuç yaşıyorum şu an. Video çekme tercihinde bulundum ve o tercihin sonucunu yaşıyorum. Bunu akli ve duygusal anlamda yönlendirmem söz konusu. Yani siz herhangi bir iş yapacağınız zaman önce duygusal veya akli olarak, hani mantıklı olarak muhakeme yaparak tercihte bulunuyorsunuz. Ve bulunduğunuz tercihin sonucu neyse onu da yaşıyorsunuz. Çünkü her insan kendi tercihlerinin sonucunu yaşar. Sorumluluk budur yani. Tercihler senindir ve sonucu ne olursa olsun sorumluluğunu da sen çekeceksin. Yaşamak zorundasın. Örneğin şu an bu videoyu izliyor ya da izlemiyor olabilirsiniz. Şu an başka bir şeyle ilgileniyor olabilirsiniz. Bu biraz önce almış olduğunuz tercihlerin sonucunu yaşamanızdır. Her tercih bir sonuçtur. Her sonuç sizi başka tercihlere yönlendirir. Burada anlatmak istediğim şey şu. Biz tercihlerimizi bazen duygusal, bazen akli ve muhakeme olarak, mantıklı olarak yapmak zorundayız. Eğer yolumuz mantıklı olmamız gereken bir yolsa tercihlerimizi bu muhakeme, akıl muhakemesi doğrultusunda yönlendirmemiz ve karşılığında sonucunda da bize faydası olan bir sonuç olması lazım. Örneğin mesela arabanızın lastiği patladı yolda giderken. Kenara çektiniz. Şimdi orada bir tercihte bulunacaksınız. Lastik değişecek mi? Değişmeyecek mi? Duygusal anlamda baktığınızı düşünelim. Ağlayıp duruyorsunuz. Üzüldünüz, bağırdınız, eyvah dediniz. Lastik patladı, daha yeni almıştım, hiç beklemiyordum. Ne yapacağım ben şimdi yolun ortasında, ıssız bir yerde, vahlarla, ahlar içerisinde ağlayıp duruyorsunuz ama saatler geçiyor. Ağlamanız arabanın lastiğini yapmayacak, düzeltmeyecek. Arabanın lastiğini değiştirmeyecek. Sadece zaman kaybı, daha çok olumsuz sonuçlara yöneltecek sizi. Üzülerek arabanın lastiği değişilir mi? Ağlayarak. Bu duygusal yaklaşımdır. Çünkü orada duygusallık yaramaz. Orada mantıklı olan neyse yol onu gerektiriyor çünkü. Mantıklı olan şey şu. Etrafta kimsecikler yok. O zaman alıyorsunuz yedek lastiği, kendiniz değiştirmek zorundasınız. Gün batmadan bunu yapmak zorundasınız. Belki zamanla yarışıyorsunuz. Evet, tehlikeli bir bölgedesinizdir belki de. Üzülerek bir şeyler değişmeyecek. Daha çok olumsuz şeylerle karşılaşacaksınız. Acil, mantıklı ve muhakeme yaparak akıl yoluyla mantıklı olan tercih şudur. Hemen lastiği değiştirmenizdir. Yani ne demek istiyorum? Yetişmesi gereken konular var. Karşınızda önemli bir konu var. Ağlayarak, üzülerek bunlar değişmeyecek. Bunlar yetişmeyecek. Bu çalışılmayacak. O soru çözülmez ağlayarak. Olmaz. Ağlayarak doğru şıkkı bulamazsınız. Çözümü yapamazsınız. Kalemi elinize alamazsınız. Şimdi aynı mantık gerektiren bir yoldayız. Mantıklı olmak zorundayız çünkü zamanımız kısıtlı ve zaman ilerliyor. Süreli bir sınava giriyoruz. Süremiz azalıyor. Duyguları bir kenara bırakıp mantıklı ve muhakeme yaparak doğru tercih neyse onun sonucuna ulaşmamız lazım. O da şu: konu çalışırken olabildiğince konsantrasyon olmak, ona odaklanmak, engel olan her türlü duygu düşünceleri minimize etmek, olabildiğince elini tersiyle itmek, yapman gerekene odaklanmak, güne, ana, zamana bir şeyler sığdırmanın peşinde olmak. Ancak dediğim gibi konu çalışırken ağlayanı bulamazsınız. İntegral çalışırken ağlanır mı? Hüngür hüngür salya sümük konu çalışılır mı? Yok.
Ağlayarak lastik değişir mi? E niye ağlıyorsun? Zaten değiştiriyorsun. Niye ağlıyorsun? Ne gerek var? Zaten değiştirip yoluna devam edeceksin. Burada ağlanacak bir durum yok ki. Niye ağlıyorsun integral çalışırken? Çalışıp devam edeceksin. Ağlayarak integral çalışılmaz ki. Değerli arkadaşlar, içinde bulunduğunuz bir durum, şu anki durum bir önceki tercihlerinizin sonucudur. Şu anda bir tercihte bulunup başka sonuca gideceksiniz. O gittiğiniz sonuç yine başka sonuçları doğuracak. Yani tercihlerimiz, sonuçlarımız, sonuçlarımız başka tercihleri doğuruyor. Burada duygusal mı, mantıklı mı olmamız gerektiğiyle alakalı yine bir tercihte bulunmamız lazım. Üzülün, duygulanın, ağlayın ama eğer mantıklı bir yolda gidiyorsanız zaman kaybıdır. Eğer duygusal bir yolda, duygularınızın güçlü olması gereken bir yolda gidiyorsanız o zaman çok da mantığa gerek yok, dalacaksınızdır. Bazen de böyle yollar vardır. Çok düşünmeye, çok mantık aramaya gerek yok. Duyguların güçlü, cesaretlisin, kalk ve harekete geç. Hareket adamı olabilirsin. Bazen duyguların, bazen aklın, muhakemen ön plana çıktığı yerler vardır. Tabii şu an için söz konusu nedir? Daha çok mantığımızı niye az bir zaman kala yetişebilir mi, yapabilir miyiz, olabilir mi? Gerçekten nasıl yönetebilirim stresi? Mantıklı ol, önüne bak, yapman gerekene odaklan. Ağlayarak, sızlayarak, düşünerek olumsuzlukları çekme. Böyle ilerleyemezsin arkadaşım. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.